Merhabalar, yeni videoma hepiniz hoş geldiniz. S M yirmi üç incelemelerine devam ediyoruz. P T T birinci Lig takımlarının kadrolarını inceleyeceğiz ama bu iki part şeklinde olacak arkadaşlar. Bu part bir, diğer takımlarda part ikide gelecek, onu söyleyeyim. İncelemelerimiz de devam edecek. Sizler de videolarımın devamını kaçırmamak ve bana destek olmak için abone olup like atmayı unutmazsanız sevinirim. Ayrıyetten e, Telegram grubumuza gelip bu bilgileri erken e, duymak isterseniz vereceğimiz bilgileri vesaire işte videolarımızda bildirim almadığınız zaman oradan görebilmek için e, bize katılırsanız sevinirim. Açıklama kısmında linki var Telegram'ında. Hadi geçelim videomuza. İyi seyirler. Birincilik incelememize şöyle Adana Spor ile başlayalım kadroya. Hatta şöyle bir genel bakalım. Ee, bütçesini vesaire göremiyoruz tabi burada. Şöyle geçelim kadrolarına. P T T birinci Lig için ideal bir takımları var mı? Bunu göreceğiz. Johan Ricci, e, Roche bir yetmiş beş değerinde stoper, yirmi beş yaşında, bir seksen sekiz boyunda. Adana için fena durmuyor. E, birincilik için aslında güzel bir stoper. Saldırganlık konsantrasyonu çok iyi. Yine güç olarak, hava topu olarak iyi. Fiziksel diğer nitelikleri böyle düşük olsa da ortalamanın bir tık üstünde bir stoper. E, Roche güzel duruyor. Onun dışında şöyle Hakan Keleş böyle bir yaşta ama ee, kimlere bakalım. Jordan Ibe bir alt lige getirmek kolay e, bir iş değil. Jordan Ibe kanatlarda oynuyor. E, önceliği sağ kanat. Sağ ayaklı bir oyuncu. iki milyon değeri var. bir yetmiş altı boyunda. Şöyle niteliklere falan baktığımız zaman da çabukluğu çok iyi, dayanıklılığı muazzam, çalışkanlığı çok iyi. Ee, yani fizik olarak bir kere mükemmel. Alt lig için işte bitiricilik, hız e, dan ziyade hareketliliği güzel, ortaları e, vesaire top sürmesi kanat oyuncusu için e, ortalamanın bir tık üstünde. Alt lig için bence çok iyi. Yani Adana seviyesi için müthiş bir oyuncu. Onun dışında e, bakacağım oyuncu yine kanat e, Amadou Sis. Her iki kanatta e, güçlü duruyor. bir seksen altı boyunda, uzun boylu. E, forvette vesaire de değerlendirilebilen bir oyuncu. altmış beş overall'de iki milyon değeri var. E, yirmi iki yaşındaki oyuncunun fiziği fena değil. Zihinsel orta seviye, teknik orta seviye, bir tık üstü. E, bu iki kanadı çok iyi mesela Adana seviyesi için çok iyi iki kanadım var. Genel manada şöyle kadrolarına baktığım zaman da Ee, üst lige çıkabilecek bir kadroları var açıkçası. Yani transfersiz bile yeterli olabilir kadroları. Şimdi gelelim Altay'a. İzmir ekibi Altay. Şöyle baktığımız zaman Murat Akça, Björkander yine devam ediyor. Sefa Özdemir ee, görüyorsunuz. İncelemek istediğim Kazımcan Karataş Galatasaray'a geldi. Kazımcan'ı burada incelemeyelim çünkü Galatasaray'a geldi. Galatasaray'da e, inceleriz. Onun yerine şöyle kadroya baktığımız zaman yani çok çok seviye düşmüş Altay kesinlikle e, yani lig atlayabilecek gibi durmuyor. İnceleyeceğim bir Sergi Aka var. Aka'da e, fizik fena değil, dayanıklı, çalışkan bir oyuncu, hava toplarına hakim, zihinsel olarak da mevki özellikleri iyi. Teknik fena değil ama Altay'a çok transfer lazım. Bu bütçeyle de e, yani bütçesi nedir bilmiyorum ama Altay'la e, işimiz bayağı sıkıntılı arkadaşlar. Geçelim Altınordu'ya. Altınordu'da futbolcu fabrikalı yapıyordu bir dönem. E, iyi oyuncular çıkardı, yukarılara gönderdi ama son zamanlarda pek böyle ön plana çıkan oyuncuları yok aslında. Ee, şöyle baktığımız zaman genç duruyor kadroları. Hatta orta seviye bir kadroya sahipler ki mesela şöyle stoper Rami Kaya'ya bakayım. Rami dikkatimi çekmişti çünkü daha önce zihinsel güzel, fiziksel ortalamanın bir tık üstü. Teknik özellikleri de işte ortalamada. E, Rami geliştikçe performans verebilir orada. Ama dengeli bir takım Altınordu. Onu söyleyebilirim. Hani böyle çok e, üst segment oyuncular da yok ama e, böyle çok altta kalan e, sorun yaşayacak bir takım da değil. Mevcut kadrosuyla da e, güzel bir sistemle kendinizi yukarı atabilirsiniz Altınordu'da. Geçelim Ankara Keçiören gücüne. Ankara Keçiören e, şöyle baktığımız zaman Aktepe'de oynuyor. Aktepe Stadyumunda. Kadro olarak e, tecrübeli kalecilere sahipler. Hüsamettin Tut burada. Biraz yaşlı, daha tecrübeli bir kadroları var aslında. Ee, mesela şöyle o gün bayrağa bakalım. Bek oyuncusu o gün e, zihinsel güzel, fiziksel kanat için eh işte diyebiliriz.
Tek özellikleri orta seviye. Yani bek kullanıyorsanız ilk sezon için olabilir. Ee, Adamı Alasan'a bakalım. Alasan top kazan orta saha rolünde oynuyor. yirmi bir yaşındaki oyuncu. Nijeryalı. Ee, zihinsel olarak fena değil. Saldırganlık, konsantrasyon, e, defansif oyuncu için önemli. Ve çalışkanlık fena değil. Dayanıklı bir oyuncu. E, hız, güç, mevki için biraz daha güçlü olsa iyi olur. Hız yeterli diyebiliriz. Teknik özelliği de orta seviye. Adam Alhassan'dan da performans e, alabilirler. Şöyle bakalım. Olovayın burada. Cibrilla burada. Şu Ali Yavuz Kol mu burada? Enteresan. Ali Yavuz Kol Adana'ya gidecek. Orada da bir güncelleme gelecek de. Raşat Muhammed'e bakmak istiyorum. Erzurumspor'dan hatırlıyorsunuz. Ee, yedi yüz elli bin değeri var. Fransız oyuncunun genel forvet rolünde oynuyor ama kanatlara vesaire birçok mevkiye evrilebiliyor, evrilebiliyor. Oralarda kullanabiliyorsunuz. yirmi sekiz yaşında solak, bir seksen dört boyunda. E, fizik olarak muazzam, zihinsel olarak iyi. E, soğukkanlı biraz daha iyi olabilirdi. Bitirecek hareketli kontrol var. E, alt liglerde gol makinesi olabilir Raşat Muhammed, eğer besleyecek oyuncular bulabilirseniz. Genel manada kadrosu fena değil. Kendi kadrosunda da e, üst ligi zorlayabilir Keçiören Gücü. Geçelim beşinci sıra Bandırma'ya. Bandırma şöyle kadrolarına bakalım. Ya, Süper Lig'i son saniye kaçırmışlardı ama Trabzon'dan Arda Bulut'u kiralamışlar. E, Gelios, Değirmenci. E, yani biraz böyle tecrübesi, tecrübeli isimlere sahipler ama Fatih Kurucuk Süper Lig seviyesinde de iyi bir stoperdi. O yüzden incelemek istiyorum. iki milyon değeri var. altmış yedi overall'de, yirmi dört yaşında, bir doksan boyunda, e, sağ ayaklı stoper. Hava toplarına hakim, güçlü, saldırganlık, konsantrasyon oldukça güzel. Ee, yani alt lig için güzel. İyi stoper. Özellikle teknik özellikleri de orta seviyenin bir tık üstünde. Şöyle diğer oyunculara bir bakalım. Kimlere bakabiliriz? Mulumba burada. Puko Soymak. Yani aslında Daha üst seviye oyunculara sahipler ki e, şöyle bakalım. Kenny'i inceleyeceğim çünkü Beşiktaş'ta vesaire bayağı ciddi ciddi ismi alınmıştı ama önce e, çift yönlü Rami Mulumba'ya bakalım. Demokratik Kongolu yetmiş bir overall'de iki buçuk değeri var. yirmi dokuz yaşta bir seksen boyunda çift yönlü. Fiziksel olarak oldukça güzel. Zihinsel çok iyi. Teknik de güzel. Yani ikincilik için çok fazla bir oyuncu. Ve e, şu ana kadar incelediğim takımlar içinde de en iyisi Bandırma diyebilirim arkadaşlar. Ki e, hedef golcü rolünde oynuyor Philip Kenny. bir buçuk değere sahip, yirmi üç yaşında, sadece forvet oynuyor, bir seksen altı boyunda. Fizik fena değil, eşte diyebilirim. Soğukkanlılıkla aynı şekilde bitiricilik, hareketlilik e, orta seviye bir tık üstü de diyebilirim. Philip Kenny alt ligde fazlasıyla iş yapar. Bence şu ana kadar incelediğim beş takım içinde en iyisi Bandırma diyebilirim. Bodrum'a geçelim. Bodrum Spor birinci ligde e, nasıl bir kadroyla e, gelmişler bir görelim. Tecrübeli yanına yedek genç bir kaleci ama genç kaleci yetersiz duruyor. E, savunmada Ali Eren, sol bek e, Ali Eren, yani yirmi üç yaşında bu lig için orta seviye e, bir oyuncu burada iş yapabilir. Ama genel manada sanki takım e, yetersiz gibi duruyor. Adiz Yahuç burada. Berk İsmail Ünsal burada. Çetin Kaya burada ama ben bir İmeri'yi inceleyeceğim. Omar İmeri kanatlar için fena değil. on iki ay sözleşmesi var. Az kalmış ama özel yetenek fena değil. Çabukluk vesaire orta seviyenin bir üstü. Teknik de orta seviyede e, güzel yani fena değil. Bodrum seviyesini iş yapabilir ama genel manada Bodrum'un kadrosu biraz eksi görünüyor. Harun Alpsoy bir milyon değere sahip. Fiziksel olarak oldukça güzel ve çalışkanlığı çok değerli. Zihinsel de yine orta seviyenin bir tık üstü. Tekniği de fena değil bu lig için. Bence Harun Alpsoy oldukça iyi, Bodrum'da fark yaratır ama genel manada kadroları bence çok da yeterli durmuyor. Bolu Spor'a geçelim. Bolu Spor'da şöyle incelemeye başlayalım. Kalede yine Selmani var ki Selmani'yi bir inceleyeyim ya. Gent'in Selmani bir milyon değere sahip. yirmi dört yaşında, fena değil. Bu lig için bence iyi bir kaleci. E, Gent'in Selmani. Şöyle e, devamına bakalım.
Ee, Bülent Cevher Atasoy fena durmuyor aslında. Kadro olarak da iyi duruyorlar. Böylece burada Novak inceleyeceğiz ama Novak'ın yanında İbrahim Balde'ye bakmak istiyorum. Çünkü ikinci ligde iyi sezonları vardı önce, otuz üç yaşında ama e, en azından üst lige çıkarmak için e, ciddi katkı verir. bir yirmi beş değere sahip ama fizik olarak çok çok iyi, zihinsel olarak çok iyi. E, bitiricilik, hareketlilik ve e, kontrolleri de güzel. Canavar. Yani Bolu için canavar. Bolu'nun kadrosu da oldukça güzel. E, üst lige ilk sezonda çıkartabilirsiniz. Gelişmiş oyun kurucu için Novak e, full dengeli bir oyuncu. Orta seviye bir tık üste yakın. E, full dengeli bir oyuncu. Kesinlikle performans görebilirsiniz ondan da. Çaykur Rizespor'a bakalım. Çaykur Rizespor şöyle kadrosuna geldiğimiz zaman Kerem Kalafat sağ bek için orada da pozisyonlar karıştı. Gökhan Akkan yine kalede. Ee, Selim Ay savunmada. Eren Albayrak burada. Anıl Yaşar sol ayaklı stoper, yirmi yaşında, dört yüz otuz bin değere sahip. Orta seviye bir oyuncu ama zihinsel olarak iyi. Fiziksel de fena değil. Anıl Yaşar e, çok rahat bir şekilde bu ligde forma giyebilir. E, şöyle yine bakalım. Bolayse Faruk Mia burada. E, kadroları çok hoşuma gitti benim. Burada iki kişiyi inceleyeceğim arkadaşlar. Biri Faruk Mia'ya bakacağım. Gelişmiş oyun kurucu oynuyor. Forvet arkasında ama kanatlarda forvete birçok mevki verilebiliyor. Profili alev alev e, çok etkili bir performans gösterebilir. Fizik olarak iyi, zihinsel de güzel. Tekniği de gayet e, üst segment, üst seviye ama Kubilay Kanatsız Kuş hedef forvet rolünde bir seksen dokuz boy var. Solak yirmi beş yaşında, iki milyon değeri var. altmış sekiz overall'de. Fizik olarak çok çok iyi. Bitiricilik, kontroller, hareketlilik iyi. Soğukkanlılık fena değil. E, Kubilay da e, özellikle arkasındaki e, Faruk Mia ile beraber çok ciddi işler yapabilir. E, tekrar Süper Lig'e dönebilir Rize. Denizli ile devam edelim. Denizli'nin kadrosuna şöyle e, geldiğimiz zaman Horozlar kaleci Tofa, e, Ştovayak kalede, e, iki tane de yedeği var ki yedekler de lige uygun görünüyorlar. Şevelen burada devam ediyor. Hakan Çinemre eski Fenerbahçeli burada. Thiago Lopez sağ bek için. Gökhan Süzen. E, C Okan Derice bakmak istiyorum. yirmi dokuz yaşında oyun kurucu.
Yani bu ligde forma giyebilir. Yeterli seviyede duruyor. Dengeli duruyor. Özellikle fizik, zihinsel ve teknik olarak e, denklemlediği zaman fena durmuyor. Bu ligde iş yapabilir. Genelde yaşlı ama şöyle Kevin Maya'ya bakalım. Genel forvet birçok e, mevkide de forma giyiyor. bir buçuk değere sahip, altmış sekiz overall'de. Yani yine dengeli orta seviye ama işte biraz daha atletik olsa daha iyi olabilirdi. Ee, kime bakalım? Bir önce de bak. C C'ye bakalım ya. Top kazanan orta saha Brice C C C. Defansif oyun kurucu ama birçok mevkide yine o kenarlarda vesaire de oynayabiliyor. bir yetmiş altı boyunda sağ bek vesaire de oynatırsınız. otuz bir yaşında. Fizik olarak muazzam, zihinsel olarak çok çok iyi, tekniği de harika. Defansif yönde birçok mevkide kullanıp e, verim alabilirsiniz C C'den. Evet, e, bu ligi biliyorsunuz ikiye böleceğim. O yüzden burada kalalım. Onun sırada bir sonraki videoyla devam ederiz.
P T T birinci Lig incelemelerimiz devam edecek arkadaşlar. Oyun, onun dışında da oyunda incelemelerimiz devam ediyor. Tam sürüm çıktığında yine e, bunların orijinal haliyle incelemelerini tekrar yapacağız. Öneri videoları gelecek, taktik videoları gelecek, kariyer vesaire vesaire devam edeceğiz. Sizler de bu videoları kaçırmamak ve bana destek olmak için abone olup like atmayı unutmazsanız sevinirim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.